Dikkat edin efendim. Efendim, telefon şurada. Evet, buradan arayabilirsiniz. Bozuk para gerek, bozuk para.
Bozuk param yok ki.
Ne kadarınız var? Onu bozdurabilirim ben.
1000 rupim var.
Ne? 1000 mi? Bu gerçek mi?
Tabii ki.
Aman Allah'ım. Ben hemen dönerim.
Kimse var mı? Affedersiniz. Merhaba. Burada kimse yok mu? Ne garip bir köy. Dükkanların yarısı kapalı.
Vay canına, Yıldız Arkey. Bu harika.
Eğer bir paparazzi beni bu köyde görürse işte kıyamet o zaman kopar. Telefon hala çekmiyor. Hey oğlum, bana bozuk para verir misin? Karşılığında sana bunu veririm. Hatta daha çoğunu.
Biz para istemiyoruz.
Bize karşılığında rol yapmanı istiyoruz.
Ben mi?
Sen bir yıldızsın değil mi? O zaman bize bir Taptak filminden replik okur musun?
Hayır hayır, bir Dildar filminden olsun lütfen.
Ancak o zaman bu parayı veririz.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Paranızı istemiyorum.
Biri paramı bozdurmaya gitti zaten. Az sonra döner. Yani buna gerek yok.
Peki.
Hey durun durun durun. Bir replik okumam şart mı?
Evet.
İş aşka geldiği zaman kalpler kaybetmeye mahkumdur.
Ne dedi?
Filmlerdeki gibi söyle.
İş aşka geldiği zaman kalpler kaybetmeye mahkumdur. Seversen için hayatla dolar. Aldatırsan sonun ölüm olur. Bu kadar. Şimdi ver parayı bana.
Hayır.
Şimdi dans etmelisin.
Dans et, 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 dans et.
Yani dans etmem şart mı?
Evet.
Emin misiniz?
Evet.
Pekala. Sonra parayı verecek misiniz?
Evet.
Şunu tutar mısın?
मन बलवान लागे चट्टान रहे मैदान में आगे। जो झुंझार हो तैयार वही सरदार सा लागे।
Ver bakalım parayı. Teşekkür ederim.
Bu dans etmen için değildi. Bu çeneni kapaman içindi.
Biri bunu duysa çok gülerdi. RK 100.000'e yaptığı şeyi bir rupi için yaptı.
Alo Bittoo. Evet. Evet, biz iyiyiz. Madhu ve ben iyiyiz. Kayınvalidem endişelenmiştir. Ona haber ver lütfen. Hayır, yolumuzu kaybettik ve sonra bizim arabamız bozuldu. Burası bir köy. Piknik yapacağımız yerden 2 saatlik mesafedeyiz. Köyün ismi de Pent köyü Bittoo. Ne demek orayı bulamam? Bir köydeyiz. Piknik yapacağımız yerden 2 saatlik mesafede bir köyde ve köyün ismi de Pent köyü. Ne demek orayı bulamam?
Efendim, efendim. Nefes nefese kaldım. Buyurun. Bozuklukları getirin. İstediğiniz kadar telefon edebilirsiniz bunlarla. Gerisini de yarına toplamış olurum. Tamam mı efendim? Olur mu? Ne dersiniz?
Gidelim.
Efendim, telefon?